Merhaba arkadaşlar, size bir uygulama tanıtacağım. Android telefonlarda çalışıyor bu. M T B Tire Pressure adı altında bir dağ bisikleti lastik havası ayarını yapmanız için, e, size doğru hava seçimini veren bir aplikasyon arkadaşlar. M T B Tire Pressure. Ben bunu sekiz senedir kullanıyorum. Acayip başarılı. Yani tavsiye ederim. Buna tamamen sadık kalabilirsiniz. Mesela ben size bir örnek yapayım şimdi. Burada kilo veya pound cinsinden seçim yapabiliyorsunuz. Ben kiloyu seçiyorum. yetmiş sekiz kilo ayarlıyorum. Kilomu yetmiş sekiz, tamam diyorum. Tubeless tire, onu işaretliyorum. Tubeless, e, lastik kullanıyorum. yirmi dokuz inç'i seçiyorum. yirmi altı değil, yirmi dokuzu seçiyorum. yirmi dokuz kullanıyorum çünkü. iki yirmi beş lastik kullanıyorum. O yüzden de iki nokta iki ile iki yirmi iki dört arasını seçiyorum. Ondan sonra uneven terrain diyor mesela. Uneven terrain nedir biliyor musunuz? Burada, e, şey, düzensiz bir parkur, yani ne olduğu belli olmayan, karşınıza neyin çıkacağı belli olmayan bir parkur olduğunu düşünün. Öyle bir parkur, eğer öyle bir parkursa, yani mesela taş çıkabilir, kök çıkabilir, işte çok keskin taş çıkabilir. Yani lastiğinizin havasının biraz yüksek olması gerekiyor lastiği ısırtmamak için. Bunu, yani eğer öyle bir parkur kullanıyorsanız bunu seçiyorsunuz. Lastik havasını biraz daha yüksek tutuyor. Experienced Rider dediği tecrübeli sürücü. Eğer tecrübeli bir sürücüyseniz lastiğinizi daha çok kollayabileceğiniz bir sürücü olduğunuz için lastik havasını biraz daha düşük o zaman tutturtuyor size. Bunu o şekilde kullanabiliyorsunuz. Hadi ben de onu işaretleyeyim. Tecrübeli sürücüyü işaretleyeyim. Slippery terrain dediği de, e, kaygan zemin. Kaygan zemin yani, yani mesela böyle çamurlu, daha böyle lastiğin kayabileceği zeminler olduğu zaman da lastik havasını biraz daha düşürtüyor size. Bunu da işaretleyelim. Bakalım bize ne veriyor? Front tire dedi, işte ön lastik yirmi iki P S I verdi. Arkaya da ne verdi? yirmi dört P S I verdi. Bakın slippery terrain, kaygan zemini iptal ediyorum. Bakın havayı yükseltti. Yani kaygan zemin olmadığı zaman ne yapıyor? Lastik havasını yükseltiyor. Arka yirmi altı yaptı, önü yirmi dört yaptı. İşaretliyorum. Arkayı yirmi dört, önü yirmi iki yaptı. Kaygan zemini iptal ediyorum. Experienced Rider, tecrübeli sürücüyü de kaldırıyorum. Bakın ne oldu? Daha da yükseltti. Sebep? Çünkü tecrübeli olmadığım için, e, daha böyle badozlama her tarafa dalacağım için lastiği, e, yani lastiği yarma ihtimalim daha fazla. E, o yüzden de havayı yükseltiyor. Mesela diyelim ki şambrelli lastik seçersem, yani tüblesi değil de tüblesi iptal ediyorum. Bakın şimdi burada ne veriyor mesela? yirmi altı veriyor, yirmi sekiz veriyor değil mi? Bakın tüblesi iptal edeceğim. Arkayı otuz falan yapacak yani, öyle söyleyeyim. Çünkü lastiği ısırtma şansım daha fazla.
İptal ediyorum. yirmi sekiz de arka. Bakın kaça çıkarttı arkayı? otuz üçe çıkarttı. Önü de otuza çıkarttı. Yani tüblesle tübles olmayan lastik arasındaki farka bakın arkadaşlar. Ve bu çok doğru, onu söyleyeyim. Yani ben bunu tek tek elimle hesaplasam, e, yani matematiksel hesaplarımı yapsam aynen bunlar çıkıyor. Yani buna tamamıyla güvenebilirsiniz. Program çok iyi, çok çok iyi. Yani ben sekiz senedir bunu kullanıyorum. E, hiçbir sorun yaşamadım daha. Yarışlarda da bunu kullandım. Buna sadık kaldım. Çok çok memnunum. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Yani bunu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ama sadece M T B için bir tek problemi var. yirmi yedi buçuk lastik kullananlar için, yani yirmi yedi buçuk inç kullananlar için bu yirmi altı ile yirmi dokuzun ortalamasını kullanmanız lazım. Yani yirmi yedi buçuk seçeneği yok. Bir öyle bir sorunu var ama onun dışında dağ bisikleti için bu aplikasyonu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok çok başarılı. Buna benzer başka uygulamalar da var arkadaşlar. Ama onlar daha böyle karışık. Bir de daha işte hem yol bisikletine hem M T B işte hepsine birden bakıyorlar. Bir de bunun kadar mesela şeyler yok. Hani böyle şu tip işte Experience Rider, Slippery Terrain falan diye bu tip şeyler pek yok. Bu tamamen dağ bisikletine özel olduğu için çok daha iyi sonuç veriyor. Dolayısıyla bir de çok basit. Yani bu yüzden de sizinle paylaşmak istedim. Yani gerçekten başarılı. Basit ama e, yeteri kadar amacına uygun. O yüzden kullanmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.